Herkese merhabalar, ben diyetisyen Elif Seda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz aralıklı oruç. Aralıklı oruçtan daha önce bahsetmiştim. Bu konuyla ilgili iki tane daha video var kanalda. Orada beslenme şeklini, detaylarını anlatmıştım. Aynı zamanda ayrıntılı bir diyet listesi vermiştim aralıklı oruç modeliyle ilgili. Şimdi bu videoda da en sık sorduğunuz sorulardan bahsetmek istiyorum. Bu soruları cevaplamaya çalışacağım. Yine aralıklı orucu aslında baştan sona kadar yine konuşacağımız bir video olacak. 10 tane temel soru sizin de sorduklarınızdan aslında çıkardım. Bunlarla birlikte tekrardan şöyle bir aralıklı orucu hatırlamış, sorularımıza cevap bulmuş olacağız. İlk olarak konuyu bilmeyenler için, aralıklı oruç hakkında hiçbir fikri olmayanlar için aralıklı oruç nedirle başlamak istiyorum. Bir kere aralıklı oruç aslında bir diyet şekli değil. Ne yediğinize karışan bir düzen yok aralıklı oruçta normal şartlarda, ama tabii ki biz olayı sağlıklı beslenme, sağlıklı kilo verme şekline dönüştürdüğümüz için ne yediklerimiz de önemli hale geliyor. Normalde aralıklı oruç aslında yeme saatlerini düzenleyen bir beslenme şekli. Normalde saatler asıl önemli olan aralıklı oruçta ki zaten biz de sağlıklı beslenme modeline dönüştürdüğümüz zaman, sağlıklı kilo verme modeline dönüştürdüğümüz zaman en temel kurallardan bir tanesi o saatlere uymak olacak. Bu anlamda diğer sorulara geçecek olursak ilk olarak herkes uygulayabilir mi sorusundan başlamak istiyorum. Videonun başında bunu anlatayım ki <laughs> uygulamayacak olanlar, uygulayamayanlar izlemesinler, uygulamasınlar. Çünkü gerçekten her beslenme şekli, her diyet şekli, her beslenme modeli herkese olmaz. Her birimiz hepimizden farklı, birbirimizden farklı bireyleriz. Bu yüzden aslında her beslenme kişiye özel olmalıdır. Mutlaka bir diyetisyenden, beslenme uzmanından yardım alarak bu konuda ilerlemeniz en en sağlıklısı olacaktır. Şimdi burada kimler uygulayamaz? Bir kere şeker metabolizmasında herhangi bir bozulma olanlar uzun süre aç kalamayacakları için ya da uzun süre açlık şeker regülasyonunu daha da bozup şekerinizin yani hastalık durumunuzun daha da ilerlemesini sağlayacağı için bunları kesinlikle önermiyoruz. Şeker metabolizması, şeker yüksekliği de olabilir, düşüklüğü de olabilir, reaktif hipoglisemi de olabilir, ileri boyutta insülin direnci de olabilir, normal yine yüksek şeker de olabilir. Herhangi bir şeker metabolizmasındaki bozulma da çok önerdiğimiz bir sistem değil. Çünkü şekerde özellikle saatler, ara öğün saatleri önemlidir. Bu yüzden çok önermiyorum. Bunun dışında herhangi bir hastalığı olan, herhangi bir ilaç içen bir birey mutlaka beslenme uzmanından yardım alarak bir liste uygulamalı. Onlara da önermiyorum. Bunun dışında zaten büyüme çağındaki çocuklara hiçbir zaman önermiyoruz. Yine eğer tabii ki büyüme çağındaki bir çocuk diyet yapabilir, sağlıklı beslenebilir ama bir uzman kontrolünde kendisine özel, çünkü büyüme gelişmeyi beslenme çok çok etkiler. Bunun dışında yine özel durumu olan gebe ve emziklilere önermediğimiz bir sistem. Bunun dışında yetişkin bireyler, herhangi bir sağlık problemi olmayan yetişkin bireyler uygulayabilir.
Burada dediğim gibi saatler asıl önemli olan. Bu yüzden diğer soruya hemen geçiyorum. Kaç saat aç kalacağız? Kaç saat aç kalmalıyız? En temel konulardan bir tanesi. Normalde aralıklı oruçta en çok uygulanan saat sistemi 16'ya 8. 16 saat açlık, 8 saat tokluk sistemidir. Açlık penceresi ve tokluk penceresi vardır biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. 8 saat tok kalacağımız tokluk penceresi, 16 saatte aç kalacağımız açlık penceresi sistemi. Burada yine aralıklı oruç bunun herhangi bir 16 saat olarak kabul eder. İlla ki şu saat şu saat arası değil. Herhangi bir 16 saat boyunca aç kalmanız, 8 saat boyunca da bir şeyler yiyebilirsiniz. Tabii ki yine uygulamak istiyorsunuz ama çok çok uzun süre açlığa dayanamıyorsunuz. İlk başta daha rahat 14 saat açlık, 10 saat tokluk gibi başlayıp ilerletebilirsiniz belki. Bu tamamen size kalmıştır. Bu yüzden asıl temel olan arka arkaya açlık süresinin uzun olması. Ki aslında 16 saat kulağa çok uzun bir saat gibi <laughs> gelse de uykuyu da içine alan bir dilim bu. Uyku da bu 16 saate dahil olduğu için aslında çok uygulaması zor bir sistem olmuyor. Şimdi hangi saat aralıkları peki? Diğer sorumuz da bu. Dördüncü soruya geldim bu arada. Hangi saat aralıklarında bir şeyler yemeliyiz? Yani tokluk penceremiz kaçta başlasın, kaçta bitsin? Bu da tamamen kişiden kişiye değişir. Yani 6'da kalkan bir birey, ama bence şöyle olmalı kesinlikle, 4 saat uyandıktan sonraya koyup uyandıktan sonra 4 saat aç kalıp yemek yemeye başlamak, 8 saat tokluk penceresini bitirdik, 4 saat daha aç kalıp uykuya geçmek. Bence en iyisi 4'e 4 bölmek bunu. Ama yine bu kişiden kişiye saati değişecektir. 6'da uyanan birisi için 4 saat sonrası 10'da başlar. 10'da artık tokluk penceresine girersiniz. 18'e kadar 8 saat, 18'den sonra yine ertesi gün 10'a kadar bir şey yemezsiniz. Ama daha 8'de uyanan birisi için 12'de başlar yemek yemeye. 12'den akşam 8'e kadar tokluk penceresi, 8'den sonra ertesi sabah 12'ye kadar yine bir şey yemezsiniz. Böyle de olabilir. Şimdi <laughs> en sık sorulan sorulardan bir tanesi. 5. soru. Tokluk penceresinde kaç öğün yemeliyiz ve tokluk penceresinde ne yiyeceğiz de 6. sorum. İkisini birleştirip anlatacağım. Tokluk penceresinde kaç öğün ve neler yemeliyiz? Şimdi 12'de yemeye başlayan birisi için konuşuyorum. 12'de başlıyor ve 8'de bitirecek. 12'de öğle yemeğini yedik. Öğlen oluyor ama aslında burada ne yemeliyime de cevap vereyim. Öğle yemeği gibi ağır bir ana yemektense kesinlikle böyle yumurtalı, peynirli temel besinleri içeren bir kahvaltı tüketmenizi öneririm.
Yumurta, peynir en temel besinlerden. Temel besinler zaten 4 yapraklı yonca modelini ilkokulda bile görmüşsünüzdür. <laughs> Bunlar temel besinler ve yine sağlıklı beslenmeyi ve sağlıklı kilo vermeyi konuştuğumuz için tabii ki bu besinlerden tüketmenizi isteyeceğiz. Yine hazır paketli gıdaları aralıklı oruçta da hayatınıza sokmanızı istemeyeceğiz. Ana öğünlerde sabah bence dediğim gibi kahvaltılık yumurta, peynir, tam buğday ekmek, zeytin gibi gitmek. Aralarda çiğ kuru yemişler, çiğ <laughs> meyveler, taze meyveler. Taze meyveler, çiğ kuru yemişler. Yine kuru meyve de olabilir ama bence taze mevsim meyvesi en iyisi olacaktır. Onun dışında süt ve süt ürünleri tüketebilirsiniz. Akşam ana öğününüzde de işte ettir, tavuktur, balıktır, sebzedir. Mevsimine göre yine her zaman mevsimsel ve doğal beslenmeyi yine ön planda tutarak beslenirseniz çok daha iyi olacaktır. Burada az önce aslında cevabını da verdim öğün sayısının. İki tane ana öğün yapacağız. Öğlen ve akşam. Aralarda da öğlen 12'de yediysek işte 2.30-3 gibi bir ara öğün, 4.30-5 gibi tekrar bir ara öğün ve akşam da 7.30'da yemeye başlasanız 8'de bitirseniz gayet güzel olacaktır. Bu şekilde 4 öğünle, 2 ana 2 ara öğünle bitirebilirsiniz. Aslında normal 3 ana 3 ara öğüne göre vakti olmayanlar, sürekli bir şey yemek istemeyenler için ideal bir sistem. 2 ana 2 ara öğündense yine çok acıkmayan ya da çok bir şey yemeyi sevmeyenler için ana öğünleri yine 2 yapıp arada tek bir öğünle, tek bir meyveyle, sütle geçiştirebilirsiniz. Hiç problem olmayacaktır. Ki aslında böyle az yenilmiş gibi görünen bir sistem ama hakikaten ben poliklinikte uyguluyorum. Böyle kas kayıpları da olmuyor. Çok güzel yağdan da verdiren bir sistem. Çünkü 16 saat açlık yağ yakımı için aslında güzel oluyor. Ama videonun başında belirttiğim gibi de herkes de uygulamasın. Mutlaka uzman kontrolü bu anlamda önemli. Diğer sorularımız. 7. soru, açlık penceresinde ne yiyebiliriz? Bir şey yiyebilir miyiz? Şimdi şöyle bir karışıklık oluyor. Domates, salatalık kalorisi olmayan besinler açlık penceresinde açlığı bozmayacağını düşünüyorlar. Ama çiğneme eylemi açlık penceresini direkt olarak bozar. Yani çiğneyeceğiniz bir şey tüketiyorsanız sakız da dahil açlık penceresini bozmuş olursunuz. Çünkü çiğneme eylemi ile birlikte vücuttan insülin salınır ve insülin salınımıyla birlikte insülin de yağ tutan bir hormondur. Yağ yakımınız zorlanır. Bu yüzden çiğneyeceğiniz her şey yasak, kalorisi olmasa da, sakız da olsa bu, yani sizi doyurmasa da açlık penceresini bozmuş olur. Diğer sorumuzda açlık penceresinde ne içeceğiz? Açlık penceresinde içecek kalorisiz ise serbest. Yani sudur, sade maden suyudur, yine meyveliler olmaz, onlar glikoz şurubu içerir. Bunlar serbest. Bunun dışında burada da yapılan hata light ürünler. Evet, light kolalar zaten sıfır diye geçiyor. Kalorisiz içecek bozmaz gibi görünüyor ama Tatlandırıcılar biraz vücudun kafasını karıştırıyor. Yani beyin tatlı geldi zannediyor. İnsülin salınımı başlıyor ve insülin bakıyor tatlı yok. Yine kanda insülin birikimine aslında bu sebep oluyor. Bu yüzden yine açlık penceresinde light ürünleri de içemeyiz. Ama şekersiz çay kahve, süt tozu, sütsüz çay kahve, onun dışında sade maden suyu ve su tüketebiliriz. Evet, en temel sorulara aslında geçtim diye düşünüyorum ama sorunuz varsa yine aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Mutlaka geri dönüş sağlarım. Son iki sorum kaldı. <laughs> Birisi, ne kadar sürede kilo verebilirim? Bu kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Kilosu çok olan birisi daha kolay kilo verirken kilosu az olan birisi daha zor kilo verebilir. Bunun tek bir doğru cevabı yok. Ama şunu söyleyebilirim. Haftalık olarak kilonuzun %1 ila 2'sini vermenizi bekleriz. Yani 100 kilo birisi için bu haftalık 1 kilo ila 2 kilo arasıdır. 50 kilo birisi için de yarım kilo ile 1 kilo arasıdır. Kilonuzun %1 ila 2'si gibi düşünün haftalık kilo kaybını. Ne kadar süre devam etmeliyim de son sorumuz. Tabii ki bunu kilo verme amaçlı yapıyorsanız kilonuzu verene kadar devam edebilirsiniz. Ama bir diyet değil de yaşam şekli olduğu için aslında uzun sürelerde devam edebilirsiniz. Ne olur? Diyet yaptığınız, kilo verdiğiniz sürece 16-8 devam edersiniz. Bıraktığınız zaman, artık kilonuzu verdiğiniz zaman daha böyle 12-12, 14'ü 10'a düşerek devam edebilirsiniz. Belki aslında bu anlamda sürdürülebilirliği olan da bir sistem, alışkanlık kazandıran da bir sistem saatlerinden dolayı. Evet, şöyle <laughs> temel soruları cevapladığımı düşünüyorum. Yine bir sorunuz olursa dediğim gibi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz konular olursa yine aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu konularla ilgili de video gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.